Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Shopping Oriental'deyiz. Metin abinin yerinde. Orada çay kahve işi yapacağız bundan sonra sabahları. Yani sabahları o yapıyor da ben de arabanın önünde satacağım. Akşamları dövme satmaya çıkacağım. Bu abimiz buraya çikolata dükkanı açtı. Ucuza satıyor muhtemelen. Daha bir saat falan oldu buraya bunu açalı. Dünya kadar malzeme sattı. Gördüğünüz gibi seyyar bakkal yani. Şöyle kokonatımız, karpuzumuz var. Dilim dilim. Böyle. Burası aşırı derecede bir kargaşa. İşte burada sabahları saat 5 gibi Metin abinin oraya gideceğim. 6 gibi oradan çıkacağız. İşte burada sabah onun arabanın ön tarafında kahve, kek satacağım. Saat 1 gibi de burada işim bitiyor. Ondan sonra Metin abiyle yeniden geri dönüş. Akşama da yine dövme işi devam. Dediğim gibi aşırı, aşırı derecede kargaşa var. Şimdi eve doğru geçeceğiz. Önce şu köpek işini bir çözmem lazım. Onun bir videosunu çekeceğim. Köpeğin kuyruğunun falan resmini falan çekeceğim. Bir tane veteriner bulup ne yapabileceğimizi soracağım bakalım. İnşallah bir sonuç alırız. Yoksa köpekler kimsenin umurunda değil orada. Gördükçe insanın içi yanıyor yani. Şöyle bir gidelim. Dağıttık bütün çayları. Şimdi topladık. Metin abi bir şeyler alacak şuradan, markete gitti. Biraz sonra da çıkarız artık yola. Teyzemiz su satıyor. Burada her şey satılıyor ya. Aklınıza ne gelirse her şey var. Toptancılar merkezi gibi bir yer yani. Ama bu bina komple telefoncu, bir de şey var. Elektronik sigara çok satıyorlar burada. Onu dikkat ettim, gördüm. Gerçekten çok elektronik sigara satılıyor.
Neyse arkadaşlar, ben gideyim. Ha, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Rio'dan aldığım 200 liralık telefonu Antonio'ya verdim. Andre'nin telefonu kırıktı ama o sonuçta bir şekilde para kazanıyor. Antonio'ya verdim. Çok da sevindi, hatta annesi de yanındaydı aldığında. Bayağı sevindi. Benim işime yaramayacaktı, onun işine yaradı. Görürsem onu bugün bakalım, sözde sim kart alacaktı. Aldı mı bir bakayım. Aldıysa çekerim onu bir videosuyla. Evet arkadaşlar, kavga çıktı.
Certo? Tá errado no bagulho, certo? Passar com o meu trouxa no bagulho? Assim, mano, sou eu, certo? Certo? Quer comigo? O que você quer comigo? O que você quer comigo? Você tá querendo comigo, xará? Você quer pau? É o que, cara? Quero meu bagulho de volta. Quero meu dinheiro, certo? Dinheiro caiu, então não te dei porra nenhuma, não, irmão. Entendeu? Certo?
Olayın nedenini öğrendim arkadaşlar. Telefona 6 ay garanti vermiş. Telefon 5. ayda bozulmuş. Şimdi geri iade edip parasını almak istiyormuş. O yüzden bu kargaşa. Ama bunlar hep böyle yani böyle yerlerde sadece birbirlerine bağırıp çağırıyorlarmış. Çünkü direkt polis geldiği zaman bir vurmanın cezası 2500 liraya gelmiş. Sadece bağırışıyorlar şu anda.
Mano, ganhou seu dinheiro? Mano, então mata nota, dá meu dinheiro aí.
Parceiro, não tem como dar agora.
Mata, mata nota, dá meu dinheiro.
Vou mandar 50 por dia.
Ya diyor, ne diyor? Anladığım kadarıyla sadece paramı geri ver, Dinheiro'yu ver diyor yani. Gel dayı gel, tam böyle tam önümde dur. Bir video yapacağız, ona da bir çek. Tövbe yarabbim. Bunlar birazdan ayrılacaklar. Bunlardan o kırmızılı olan müşteri. Diğeri de dükkan sahibi. O tutturdu paramı isterim diyor. O da vermem diyor. 6 ayı geçti diyor. Ama bilmiyoruz tabii ki durumu, kim haklı kim değil. Muhtemelen de vermeyecek parayı. Türkiye'de böyle bir şey olsa diğer esnaflar hemen esnafın yanına toplanır, arka çıkar bir şekilde. Burada öyle bir şey yok. O diyor polisi ara, o diyor paramı ver. Bunlar hala devam ediyorlar, bitiremediler kavgayı. Tam gidecek gibi oluyor, geri geliyor. Tam gidecek gibi oluyor, geri geliyor.
Eu quero só meu dinheiro, maluco. Eu quero meu dinheiro, mano.
Mano, 50 por dia não quero. Sergipe meu dinheiro cuidado. Certo? R$ 50 por dia eu não quero. Aqui não é Casas Bahia não. Certo, moleque? Aqui não é Casas Bahia não. Sergipe meu dinheiro, dá meu dinheiro.
Bu sefer bitiyor galiba. Burası Metin abinin çay sattığı yer. Burada bir yere uğrayacağım. Oradan aşağı ineceğim, artık yavaş yavaş gideceğiz. Hepsi telefoncu veya telefoncu yedek parçaları. Genelde de Çinliler. Evet, biz bitirdik işi, gidiyoruz yavaş yavaş mahallemize.
En sevdiğim yeri burası abi. Görüyor musun abi? Şuraya bak.
Bakalım kim var? Metin abimiz var.
Selamünaleyküm. En sevdiğim yol burası abi.
Aleykümselam. Evet, çok güzel gözüküyor değil mi?
Değil mi abi? Burası valilik, kaymakamlık, başbakan yerisi buraya gelir. Hep Çankaya, Türkiye'de Çankaya gibi bir yer zannet.
Buraya mı?
Burası he. Ama burası memurların girdiği yer abi.
Palácio Dossiers.
Esas kapı he. Esas kapı arkada abi.
Ha, polisler bekliyor zaten kapıda. Şeyli silahlı polisler bekliyor.
Tabii canım. Abi Çankaya burası. Türkiye'nin Çankaya'sı.
Ha,
Dolmabahçe Sarayı gibi veya da Türkiye'deki saray gibi düşün abi. Ya Sao Paulo buradan yönetiliyor hocam.
anladım abi, anladım. Basayım şuna. Ne dedin abi?
Bu arabadan var mı abi Türkiye'de?
Virtus.
Evet.
Vallahi ben de görmedim.
Bu 1.0 yani 1000 cc ama gaza basınca 2000 cc'ye kadar turbo yapıyor abi.
Volkswagen.
Çok rahat, çok güzel bir araba. Ne kadardı fiyatı Kerem Bey bunların?
110 bin real.
Evet, en üst şeyine kadar 110 bin, 120 bin liraya çıkıyor. 100 bin lira, 100 lira.
700 bin lira, 750 bin lira falan geliyor.
700 bin lira bu araba, 700 bin TL ama çok güzel bir araba, çok geniş bir araba. Abi hiç benzin yakmıyor. Bir motosiklet kadar bir benzin yakıyor ya, bir motosiklet kadar. Yani bir motosiklete biniyorsun 4 kişi 5 kişi gibi düşün yani. Yine bu yolu göstereyim size. Bak arkadaşlar. Burası Albert Einstein Hastanesi, İsrail Hastanesi, şu karşı büyük yer.
Aha.
Şu karşı yer hocam. Burası, bu cadde, bu sokağın adı, lakabı şu. Şu az ileride bir evde bir tanesinin elinde Ferrari var. Adam her yıl burayı kendi asfalt döktürüyor cebinden.
Hadi ya.
Tabii bu bak sırf Ferrari ana yola çıkması için.
Ferrari için. Vay anasını be.
Bak yol kaymak gibi bak. Yol kaymak gibi abi.
Harbiden de öyle yani ha. <laughs>
Ara caddede Brezilya'da da bulabileceğin en temiz yol burasıdır abicim.
Kendi arabası için asfalt döktürdü yani.
Tabii şu eve, şu ev miydi birini gel ya, şu evde Ferrari var abi, bir iki tane adamın bir Porsche'si var, bir Ferrari'si var. Sadece bunun için bu yolu kendi yaptırıyor. Her yıl döktürüyor abi asfaltı.
Allah Allah.
He.
Enteresan bir şey daha öğrendik. <laughs>
Bizim bulunduğumuz bölgeyi söylüyorum. Burada kar yağmıyor. Bizim bulunduğumuz bölgede dolu yağmıyor. Ama yollar nedense kalitesiz olduğundan dolayı her yıl, her iki yılda bir bozuluyor. Bak şimdi yol böyle. Şimdi bak bu evlerin çoğu abi favela yakın diye artık satılıyor, apartmanlara çıkıyorlar. Yani çok satılık, bak çoğu satılık abi, gördün mü bak.
Bu evler. Evet.
Hep satılık, satılık, satılık.
Vende yazıyor.
Çoğu satılık abicim.
Çok güzel evler aslında ya.
Bak bunlar da satılık yazmıyor ama bunlar da satılık. Buna gidiyor komisyoncuya veriyorlar abicim. Şey, emlakçıya veriyorlar.
Emlakçıya veriyorlar.
Direkt onlar diyor ki orada satılık. Hepsi satılık abi bunların.
Aslında diyorum ya çok güzel, bak bu da vende yazıyor.
Evet abi, ben de bu sokağın hepsi satılık abi.
Aynen. Çok güzel ama işte favelaya yakın olduğu için istemiyorlar yani.
Ya şimdi bu evler 30 40 50 yıllık abi, tamam mı? Ama lüks evler ha. Lüks, gerçekten lüks evler.
Tabii belli zaten canım, buralardan bir videoda da belli oluyordu.
50 şu ev 50 yıllık ama hiç 50 yıllık olduğu da belli değil. Ama ve lakin ne kadar bu ev biliyor musun?
Ne kadar?
1 milyon.
1 milyon real.
Bu ev Sao Paulo'nun Türkiye'deki yalısı gibi düşün abicim. 7 milyon lira sen yalı alabilir misin Türkiye'den abi?
Yok, alamaz. Normal evler 4-5 milyon olmuş zaten ya.
İstanbul'da diyorum ama. İstanbul'da normal ev de yoktur abi 4-5 milyon.
İstanbul'da o fiyatlara zaten bulamaz.
Burası Türkiye'nin karşılaması. Bak satılık satılık gördün mü abi, satılık.
Burası da bende. Satılık.
Hep satılık abi.
Aynen. Hepsi satılık.
Şimdi burası İstanbul'dan karşılaştırın, burası İstanbul Türkiye'den karşılaştırılacak abi. Burası neresi? Morumbi en güzel semti burası.
Tabii.
İstanbul'un en güzel semti neresidir? Ataşehir'dir, Hisar'dır, Nişantaşı'dır.
Nişantaşı'dır.
Burası da Nişantaşı gibi bir yer baba.
Öyle zaten abi, sessiz gayet temiz bir yere benziyor.
Evet bak bu da apakaçı meyvesi.
Baksana şu eve baksana ya, ne güzel ya.
Bak gördün mü? Hepsi satılık abi. Bunların hepsi satılık bu şeyler abi.
Vay anasını.
Bu çok büyük bir aile oturuyor abicim. Çok büyük.
Belli zaten ha, buraya güvenlik kameraları falan çok koydurmuş.
İçeride 30-40 oda var bunun evde. Bak burada çok büyük aileler oturuyor içeride.
Öndeki siyah ev daha güzel.
Hangisi?
İleride.
İleride bak şimdi göstereceğim.
Görelim bakalım onu da.
Bak bak kaç tane satılık var abi. Bak kaç tane satılık var bak şurada gördün mü?
Ha, 1, 3, 4 tane buradan satılık sadece.
Bak satılık.
O da sadece şey yazanlar.
Evet.
Yazmayanlar da vardı.
Zaten 8 tane o sokakta 8 tane ev var. 4'ü satılık abi.
O sokak mı orası?
He.
Kilitli kapı yapmışlar sokağa.
He, burada para veriyorsun kapat bak. Aa, burası satılık abi bak. Burası satılık abi.
Ha, burası mı siyah ev?
Evet abi. Satılık abi, hepsi satılık abi.
Nasıl ya, şimdi para veriyor sokağa kilitliyor.
Tabii.
<laughs>
Ya işte para ver burayı kilitlerim sana.
Vay be.
Ya bilmiyor muydun?
Bilmiyordum, nereden bileyim. <laughs> Ben demir parmaklıklar görünce ben orayı site zannettim.
Ya yok abi.
Sokak girişiymiş.
Sokağa iki tarafı da kapıyı kapatabiliyorsun, kapatabilirsin abicim.
Sadece sokakta yaşayanlar girip çıkıyor yani.
Tabii. Burada sokağa bak burası site.
Vallahi enteresan ya.
Bak burası bir site abi. Bak kaç 5 6 7 metre duvar var gördün mü abi?
Evet. 6-7 metre duvar üstüne dikenli teller var daha.
Var, elektrikli var, kamerası var, şunu var, bunu var. Bak karşıda güvenliği var gördün mü abi? Bak karşıda bak.
Aynen, güvenlik de orada.
Her kapısında şunu var, bunu var.
Bayağı var abi. Bura hepsi satılık bak, köşe satılık bak, hepsi satılık bak.
Evet.
Kimisi yazı koymuş. Yazı koymayanlar da satılık abi.
Oralarda da yazıyor.
Vendo diyor. Satılık satılık gibi düşün yani. Vende demek satılıktır. Vendo demek satılık.
Abi sırf favelaya yakın diye mi satıyorlar bunları ya?
Ya birincisi en büyük sebebi bu abi. İkinci en büyük sebebi ise artık modası geçti yani. Niye modası geçti? Artık plazalara taşınıyorlar hacı abi. Plazalara taşınıyorlar.
Plazalar da burada çoğalmaya başladı ben geldiğimden beri görüyorum.
<clears throat> Rezidans, plaza. Ha, bak burası ne oldu? Burası da bağış yaptı abi. Bu çocuk kreş oldu abi.
Ha, kreşe bağışladı.
Şu an bu da adam da kreşe bağışladı bak.
Vay be.
Abi burası kreş oldu, gördün mü? Koç lüks ev kreş oldu abi.
Helal olsun.
Evet. Lüks ev kreş oldu. Burada bazı zenginler bağış yapmak için belediyeye veriyor. Belediye de kreş yapıyor evi. Bak burada sahibi kendi çalışanına verdi. Kendi çalışanına verdi, gördün mü abi bak.
Evi çalışanına verdi, işçisine.
He, işçisine verdi.
Vay be.
30 yıl çalışmış. İşçi, o da favelada Paraísopolis oturuyor bak. Ablamız nasıl sürüyor bak. Ablamız nasıl sürüyor, gördün mü abi?
Ablamızla yarışıyoruz.
Evet. Güzel sürüyor. Bu da bizim komşu. Favelada oturuyor. Bizim komşu bizim.
He. Aynen. Ha, benim evi geçtik ya. Değil mi?
Senin evi de geçtik.
Harbiden orayı çekseydim keşke. <laughs>
Bir tanesi yazmış sana, Metin abinin yanına gitmedin de niye bir yere gittin?
Ya gördüm.
Ya abi ben yorumlara takmıyorum artık, ben alıştığım için. Bilmiyor, konuşuyor. Ağzı olan konuşuyor. Bunda bilgisayar olan konuşuyor zaten.
Ben söyledim aslında videoda da Metin abinin misafiri çok fazla. Ama istiyorsan gel burada sana da bir yere ayarlarız dedi, yatak ayarlarız dedi.
Evet. Abi gene vardı yani.
Tabii yine bir yer yatacak yer ayarlarız dedi ama çok kalabalık misafiri var yani şu anda.
Ya abi. Bak böyle burada uzak yerlere abi arabanın içine koyuyorlar. Kamyonun içine, arabalarını böyle götürüyorlar abicim. Uçaktan gidiyorlar kendileri. Arabayla da şeyini gönderiyorlar.
Ha.
Abi adam diyor ben süremem diyor. 3 gün 4 gün bir hafta araba süremem diyor.
Arabayı götürsünler diyor.
Arabayı götürüyor, evinde taşıyor, içine bir kamyona koyuyor, götürüyor. Ben de eğer Amerika'ya gittiğim zaman inşallah olursa evrak işlerim, belki ben de bütün bütün malzemelerimi konteynere koyup göndermeyi düşünüyorum. Fiyat bilgisi almadım. Eğer uygun olursa konteynerden ben de göndereceğim hocam.
Geldik favelamıza.
Bak bak, hepsi kapalı, gördün mü abi?
Aynen. Niye kapalı bunlar bugün ya?
Bugün pazartesi abi.
Niye kapalı?
Sen Andıran'ın yeri abi.
Andre!
Bizim araba orada.
Harbiden dükkanlar kapalı ama.
Bugün pazartesi abi.
Aynen. Senin araban şeyi değişiyor, balatası değişiyor değil mi ya?
Abi Balata'ya götürdük.
Geçen gördüm ben onu orada.
Şarj dinamosu patlamış. Marş dinamosu patlamış. Ondan sonra dün arabayı götürdüm, teslim aldım Eren. Çalıştırdım. Buradaki ibre pat düştü. Dedim ibre düştü dedi. Aha dedi. Şarj dinamom yandı dedi.
<laughs>
Öyle dedi.
Arkadaşlar geldik favelamıza. Yarın devam ederiz. Metin abi, var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Hamza abimiz yola çıkacak inşallah. Destek vermeyi unutmuyoruz. İster benim aracılığımla, isterse Hamza abi direkt aracılığıyla yardım edebilirsiniz. Ama yola çıktığı zaman Allah izin verirse Mayıs ayının ilk haftasını, işte birinci haftası çıkacak yola.
Aynen.
Şimdiden herkese kolay gelsin. Ah, burası da kapanmış, gördün mü abi?